Evet arkadaşlar, T P kırk elli altı nizami olarak kaç voltta şarja girer? Onu göstermeye başlayacağım. üç nokta yedi volt, üç nokta sekiz hala, e, T P kırk elli altı şarja girmedi. Evet, üç nokta dokuzda şarj olayına girdi. dört volt, dört birde evet yüz otuz miliamper, yüz seksen miliamper falan çekmeye başladı. Şu andaki şarj olan pil üç nokta yedi voltluk, e, yani üç nokta sekiz volt, e, şarjı olan bir volt pil. Boş oldu yani, onu çekiyorum. dört nokta bir, evet, dört nokta ikide üç yüz otuz, üç yüz altmış diye devam ediyor. Şu arada size şunu da anlatayım. Ee, böyle cihazlarda ince kablo kullanırsanız, e, ısınmaktan dolayı akımın bir kısmı pili şarj etmek yerine, e, kablonun direnç, yani ısıtıcı bir, e, rezistans gibi davrandığını bilin, ona göre davranın. Evet, dört nokta dört verdik. Bunlar daha standart hareketler. beş volt bunun için, e, standart hareket. dört sekiz verdik. E, dört dokuz verdik. beş. Bunlar T P kırk elli altının standart voltajı. Şimdi limit artmaya başladı. beş birde hala, e, bozulmadı ve şarja devam ediyor. beş iki, beş buçuğa kadar korkmadan verilebilir diye düşünüyorum. Evet, beş buçuk volt verdik. üç yüz elli miliamperle şarj oluyor. Bu aslında daha da, e, kalın kablo olmuş olsaydı daha fazla akım çekerdi. Daha güzel bir şarj yapardı. Amaç fazla akım çekmek değil, gelen voltajın T P kırk elli altıya ne kadar dayandı. Ben altı buçuk volta dayanacağını zannetmiyorum. beş beş, beş altı, beş yedi, beş sekiz hala şarj devam ediyor. beş sekiz, beş dokuz. Hmm. Evet. altı yaptık. Hala patlamadı. altı iki, altı üç, altı dört, altı beş, altı altı, altı yedi, altı sekiz, altı dokuz, yedi volt oldu.
Hala bozulmadı. yedi nokta üç, yedi nokta dört, yedi nokta sekiz, yedi nokta dokuz. Hayret, hala patlamadı. İlginç. sekiz nokta iki, sekiz nokta beş, sekiz nokta altı. Ama fark edilirse gittikçe akım düşmeye başladı. Voltaj yükseldi, akım düşüyor. Evet. dokuz volt verdik. Hala şey yapmadı. Yalnızca voltajın yükselmesiyle akım düştü. Bu modülün, şarj modülünün ve besleme modülünün kendi şeyidir herhalde. sekiz yedi. Evet. E, bu büyük ihtimalle modülün kendisiyle alakalı olan T P kırk elli altı değil. Evet. Voltajı yükselttikçe çektiği akım artmaya, voltaj düştükçe çektiği akım artmaya başladı. Evet. beş volta geldik. üç yüz seksen miliamper geliyor. Şunun bir şöyle bir denemesini yapacağım. Direkt on iki voltluk bir motora bağlayarak bu acaba akımda limit mi ayarlı, ona bakmam gerekiyor.